Selamun Aleyküm. Ben Antakya Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Proje Okulu 12D sınıf öğrencilerinden Mehmet Furkan Sevik. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ale rızkike eftartu. Rahman ve Rahim olan, rahmeti her şeyi kuşatan Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım ve senin verdiğin rızık ile orucumu açıyorum. Ya Rabbi, hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Sen yetimleri, öksüzleri, garipleri, kimsesizleri mahzun ve boynu bükük bırakma Allah'ım. Bizleri acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, hayatın ve ölümün fitnesinden koru ya Rabbi. Koronavirüs gibi salgın hastalıklardan da bizleri ve bütün insanları muhafaza eyle Allah'ım. Bizlere faydalı ilim, helal ve bereketli kazanç, hayırlı ve sağlıklı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Ey bağışlaması bol Rabbim, beni, ailemi, milletimi, devletimi ve inananları koru. Rahmetini ve yardımını esirgeme Allah'ım. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü zorluğa dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.